Arkadaşlar merhaba. U dönüşünü çekiyoruz şimdi. U dönüşünün önünde durduk burada. Vitesim bir, sol sinyalim yanıyor. İlerliyorum. Numaralı dubanın arkasındaki boş dubayı aynamla yan yana getiriyorum ve durdum. Direksiyon tam sol, ileri. Vitesim birde ilerledim. Buradaki dubalara ya da şerite çarpmadan durdum. Çektim geri vites. Direksiyon tam sağ. Geri geri geliyorum. Bakın şu ortada bir duba var. O dubayla aynamı yan yana getiriyorum veya da hafifçe duba arkasında kalıyor. Tekrar direksiyon tam sol. Vites bir. İki duba arasından çıkıyorum çarpmadan ve durdum. Burada durduğumda ne yapıyorum? Hocalarımı aldım. Sol sinyal. Tekrar bir daha yapalım. Bu sefer iki numaraya giriş yapalım. Şöyle ayarlayalım. Şöyle. Evet, geldik yukarıdan. Durduk. Vites bir, sol sinyal. Ne yapıyorum? Numaralı dubanın arkasındaki dubayı aynamla yan yana getirdim. Direksiyon tam sol, ileri. Dubalara, şerite çarpmadan durdum. Vites geri, direksiyon tam sağ. Geri geri geliyorum. Bu ortadaki dubayla aynamı ayarladım. Direksiyon tam sağ, vites bir. Çıktım. Burada durdum. Hocalarımı aldım. Sol sinyal. Kapatabilirim.